Saski Genel Müdürlüğümüz tarafından 6 Ocak 2021 saat 10'da ihalesi yapılan 2020'ye 720 283 ihale kayıt numaralı SANTRİFÜJ tip motor sarımı 2 ihalesi sonucunu açıklıyorum. İhale elektronik eksiltmeli olup 11 Ocak 2021 yani bugün 10.30'da elektronik eksiltmesi başlamış, saat 11.30 itibariyle sona ermiştir. İhalemize Puantek Makine ve Enerji Sanayi Ticaret Limited Şirketi tek firma olarak katılım göstermiş. 330.350 Türk Lirası teklif bedeli vermiştir. Elektronik eksiltmeye de söz konusu firma katılmadığı için ilk teklifi 330.350 geçerlidir. Söz konusu ihalemize ait yaklaşık maliyette 358.359 Türk Lirası 41 kuruştur. İyi günler dileriz.